Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny easy mi olsun? Easy. Yok ya, easy olmaz. Pratik. Pratik modumla yine ev benimmiş gibi oynamaya devam edeceğim. Şu traktör sesi bayağı yüksek ya. Şimdi girilmesini bekliyoruz. Sadece 90. Hadi girelim ya. Girelim. Lan dur, yanlış. Oh, uyanayım. Şu çekmeceye bir şey koymuş muydum ya? Elimi yüzümü yıkayayım. Tuvalete gideyim. Lan bu da geziyor. Şunu alayım şunu. Neyse, tuvaletim yok. Bari neyse, arabanı oraya açayım da. Kapının içine geçtim. Ya da ben ev benimmiş gibi oynamayacağım. Vazgeçtim. Gidelim şimdi arkadaşlar. Weapon key. Şimdi gidelim. Şurada bir şey var mı? Yok. Şunu aç.
Şimdi tekrar buradan gideceğiz. İki kez buradan geçtim. Yok, 3 sayılıyor. Tekrar geçtim. Yok, tekrar geçmedim. Tekrar geçtiğimde 3 oluyor. Bakın tekrar geçiyorum 3. Neyse, buraya geçmemiz önemli değil. Ay hammer. Ya dur, ilk şeyi yap. Ya hammer daha önemli. Yok ya. En son bakalım. Buraya baktım mı? Yok, hiç çıkmadı zaten. Bilmiyorum, burada bir şey var mı? Buraya baktım mı ben? Yok, buraya da baktım. Çekilin. Allah. Makas da güzel. Buraya daha bakmadım. Sonra bakacağım. Bakın odasından sonra bakarım. Top nerede acaba? Şuraya bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Sen nasılsın? Tamam. Şimdi şuraya kır kır. Gerek yok. Kuşun odasından sonra buraya bakalım demiştim. Arkadaşlar şimdi şunu alalım. Ama dur, ilk şeye gideyim. Şimdi buraya da. Tamam arkadaşlar, videomuz bitti ya. Çok kötü şeyler çıktı. Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.